Evet. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, bugün on sekizinci yaşıma girdim. Bugün reşit oldum yani. Ee, ben on sekizinci yaşıma girdim de yeni yeni sivilceler geldi. Ben anlamadım. Vallahi bakalım on sekizinci yaş bizim için nasıl geçecek? Ben de bu anı bir kayıt almak istedim. Yani kayıt almak değil de YouTube'a böyle bir anı, video olsun istedim. Ee, şu an büyük ihtimal kamera çok sallanıyor. Onun için de özür dilerim. Çünkü özür de dileyemiyorum ya. Ee, çünkü tripodu kırdım spor salonunda. Mal gibi e, sağa sola yatabiliyor mu diye denedim. Denemedim. Mal gibi böyle bildiğin kırdım yani. Eşekliğime. O yüzden tripod yok. Çok acemi bir video olacak. Ee, sorun değil ama. Ya, yapmadığımız şey değil. İlk video da zaten öyleydi. Tripod olmasına rağmen. Sadece spor salonunda açıları falan çekerken sıkıntı yaşayacağız. Şimdi hocam, vallahi on sekize girmek benim için nasıl bir duygu diye sorarsanız hiçbir şey yok ya, havası yok ya. Çünkü ben on beş yaşındayken falan on sekiz yaşın çok iyi bir şey sanıyordum. Hani ne bileyim on sekiz yaşına girince süper gücüm falan ya öyle bir şey değildi. Hani o kadar iyi bir şey sanıyordum, ne bileyim. Ee, güzeldi yani o zamanlar ama şu an hiçbir şey yok yani, havası yok. Yani yaşınızın değerini bilin. Ya ben de mal gibi on sekiz yaşına girdik, kırk yaşına girmiş gibi iltifat şey yapıyorum ama size nasihat veriyorum ama gerçekten anın kıymetini bilmek gerekiyor ya. Çünkü ben şu an mesela liseyi çok özlüyorum. Hani lisedeki zamanlar güzeldi mesela. Orayı geri alamıyorum. Ee, bayağı önemli anlar gitti yani. Ya dediğim gibi ee, başka ne diyebilirim? Hiçbir havası yok. Ben bir de doğum günümü kutlamayı sevmem. Ee, Allah razı olsun. Çok şey yaptınız. Ee, çok kutladınız. Ben de hepinizi dönmeye çalıştım. Hatta yazanlar da var. Şu anda yazan vardır. Ee, elimden geldiğince hepinize dönüyorum. Bu arada saçım bok gibi değil mi? Gerçekten bak. Çok samimi söylüyorum. Saçım gerçekten bok gibi ya. Neyse. Şu an gerçekten otizmli bir saçım var. Olsun, sorun değil. Otizmli de bir elim oldu. Şu an ne yapacağım spora gidip? Sırt yapacağım. Tabii sohbet ya. Full sohbet. Böyle sohbet ede de videomuzu çekeriz. YouTube'a da yükleriz. Amacım o yani. Ee, bu kadar. Bir de duştan yeni çıktım. Saçım dediğim gibi bok gibi. Bir de sakalımı falan kestim. Çok uzamaya başladı. Baksana şuna. Tahriş falan ediyorum o yüzden. Dediğim gibi tahriş falan ettim o yüzden. Ee, bayağı şurası falan e, derisi berisi kalkmış, bir şey olmuş. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama rahatsız hissettiriyor. Yani değişik hissettiriyor. Umarım kötü bir görüntü yoktur. Ya bu kadar. Başka diyeceğim bir şey yok. Aklıma geldikçe açar söylerim, konuşurum. Evet. Geldik.
Evet, burada eskiden tripod olurdu. Ama şimdi tripod yok, nasıl yapacağız? Ne oluyor oğlum? Evet. Şimdi sizi nereye koyalım biliyor musunuz? Direkt şurayı açayım, tamam mı? Şöyle bir şey yapalım. Ya ışık açı falan bok gibi de şu an. Ama ne yapalım? Şuraya daha güzel oluyor. Buraya da alamam size ama. Yani e, bugün sırt yapacağım ama dediğim gibi sadece sohbet amaç. E, salonda bayağı dolu, ne bileyim üç dört kişi var. Çok da dolu değil de hani benim için dolu bir sayı bu. Boş olsa çok güzel olurdu mesela. Olsun, olsun kardeşim. E, şimdilik ne demiştim lan ben en son? Bak bak ne diyeceğimi unuttum. Bir de benim bu aralar saçım kepeklenmiş ya, bak saçım nasıl kepek dökülüyor. Bu niye olmuştur acaba? Saçıma nazar değdirdiniz anasını satayım. Her yorumda Emir saçın içinde kullanıyorsun. Emir saçın ne kadar güzel falan. Herkes öyle yazıyor. Saçıma nazar değdi. Allah Allah. Neyse. Evet ulan var ya. Dudağım falan hep kurumuş. Çok rahatsız edici bir şey ya. Kombin. Hemen kombinimi gösteriyorum. Emir Cembekli kombin. Bu arada kardeşim bunları almak için e, açıklamaya link bırakıyorum. Almak isteyenler Emiron koduyla alabilir. Seviyorum sizi. Evet. Şimdilik. Dediğim gibi ben ne demiştim lan? En son şey demiştim değil mi? Kutlama yapmayı hiç sevmiyorum diye. Mesela doğum günüm full hiç kimse bir şey hatırlamasa, kutlamasa benim için hiçbir sorun teşkil etmiyor yani. Full esprisindeyim. Ne bileyim doğum günüm kutlamama falan. Full esprisindeyim. Yani bir anlamı yok. Ben kutlama seven birisi değilim zaten. Böyle geçse de olurdu yani. Ama dediğim gibi böyle bir anı olsun. Böyle bir video olsun. Bir de YouTube amaç aktif tutmak. Böyle video olsun yani. Evet. Ben şimdi sizi nereye koyacağım? Şimdi tripodu kaybettik. Tripod öldü. Ben sizi nereye koyacağım? Şu an düşünüyorum. Parlak zekamı. Parlak montumun. Şöyle hemen. Bu çok mu aşağıda olur acaba? Böyle aklıma yaparsam güzel olur sanki.
Bu arada form harbiden iyi gidiyor ya. Hani şu anki formum. Bayağı sulu diyordum ya hani. O suyu yavaş yavaş kaybettiğimi hissediyorum yani. O ödemi. Çünkü sırtımda fena bir ödem toplanmış. Su toplanmış. Şu an onu kaybetsem formum hala eskisi gibi yani. Kötülük bir şey yok ama dediğim gibi çok ye- iğrenç duruyor o suyu. Onu kaybetmem lazım. Yani o yüzden idman, idman yapmam lazım. İdman da yapamıyorum. O yüzden idman yapmam lazım. Oğlum şu yüz kuruluğuna baksana. Lan çok rahatsız hissediyorum şu an ya. Keşke duş almasaydım. Isındık. Isındık yani. Bu ısınmak denirse buna. Isındık. Şimdi şey, lat pull down yapacağız. Şimdi bu da ısınma gibi oldu. Ee, ben bu sırtı yaparım. Bunu size göstermem tam. Ya ben idmanımı yaparım. Sadece sohbet etmek için. Aklımda bir şey var söylemek için. Videoyu açarım. Onları anlatırım. Sonra zaten videoyu sonlandırırız. Evet, idman biraz araya kaynadı çünkü hesap tekrardan askıya alınmış benim yan hesabım. Onunla uğraştım. Ee, şimdilik ne yapacağız? İdman. Bunu ben e, sırtı direkt bitireceğim ya. Sırtı bitireceğim. Biseps'e geçeceğim. Biseps'e geçince sizde tekrardan bir açayım videoyu. Orada konuşuruz falan. Dediğim gibi kısa bir video olur. Öyle anı olur. Zaten video bitince eve geçince büyük ihtimal eve, evde de konuşurum. Evde biraz hatta oyun falan <laughs> oynarım. Belki orayı koyabilirim. Belki yayından bir kesit açarsam koyarım. Bir şekilde hallederim. Dediğim gibi sırtı yapayım şu an. Biseps'e geçince açarım tekrardan videoyu. Evet. Yarım yamalak sırtımızı yaptık. Şimdi biseps'e geçtim. Biseps'e de dumbbell curl yapacağım. Her zamanki gibi klasik. Zaten ciddi bir idman değil. Tamamen eğlencesine bir gün. Ya spor salonunun şarkısı. Umarım benim sesimi kesmiyor ya. Bana yalan söylediler diye. Allah Allah. Neyse. Şimdi sizi nereye koyacağız? Yine yine aynı dert.
Evet, inanılmaz. Neyler uğraşıyoruz bak. Gördünüz değil mi? Üç kere falan düştü. Oh. Vallahi on sekiz yaşıma girdim, hesap yine kapatıldı. Her şey çok hoş gidiyor. Vallahi artık moralimi bozmuyorum ya. Vallahi hiçbir şey artık moralimi bozmama kararı almak istiyorum ama alamıyorum. İster istemez insanın bazı şeylere morali bozuluyor. Ya ben ne diyorum, ne anlatıyorum kendi kendime ya. Neyse işte, bisepsi de bitirdik. Bitirmedik. Siz bitirdiniz yani. Siz izlediniz. Ee, ben çünkü gerçekten çekim yaparken çok zorlanıyorum. Nereye koyacağım, nereye edeceğim. Dumbbell sabitlemişim oraya, şuraya koymuşum falan. Bayağı sıkıntı yaşıyorum. O yüzden bir set mazur görün. Ben bir iki set daha yapacağım. Yani toplam üç set yapacağım. Sonra soyunma odasına geçeriz. Evet, yaptım. Biceps de bitti. Yani tamam, genel olarak idman bitti. Şimdi sizi nereye koysam? Büyük ihtimal formda şu an bok gibi. Hani sadece sırtım pumplı. Sırt ve biceps pumplı. Zaten sırtım en kötü olduğum bölgem. En kötü bölgem. Bayağı rezillik ya. Genel olarak böyle. Yani bok gibi falan çıktı büyük ihtimal. Şu an hiç bakmadım nasıl çıktığına. Kötü çıkmıştır. Bu kadar. Abi bak, kür yapınca güzel çıkıyor ya. Bak belim ince çıkıyor. İşte orası ayarlanmıyor. <laughs> Öyle yapamıyoruz. Neyse bitsin burası. Yani bitsin derken bu kadar yeter. Biraz yolda çekerim. Belki eve gidince onu yolda düşünürüm. Üstümü giyineyim. Oğlum bisepsim iyi çıkıyor yani şu an. Baksana şuna. Evet, üstümdekinin az önceki tişörtün siyahını giydim şu an. Ee, vallahi bak bu daha güzel öncekinden. Yani az öncekinin rengi falan da uyuştu altındaki eşofmanla. Ee, eşofmanı ve tişörtü almak için açıklamaya koyduğum linkten alabilirsiniz. Ee, Emiron kodundaki indirimi de kullanırsanız bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. Her şeye hazırlandık. Çıkıyorum. Bu arada Adana harbiden çok soğuk ha.
Şu an mesela üstümde ceket var. Ya daha takmadım da dışarı çıkınca takacağım. Büyük ihtimal çok soğuk değilse takmam. Ama harbiden Adana şu an çok soğuk. İnanılmaz derecede soğuk. Şu an o kadar soğuk değil. İlk geldiğimde fena soğuktu. Ben hatta titriyordum da şu an harbiden soğukluk vurdu ya. Şu anda soğukmuş. Orası saçım harbiden kötü ha. Bak daha kötü oldu, ıslattım ya. Özledim ya. Eski saçı özledim. Eski saç da güzeldi. Yani genel olarak iyi bir video oldu. Yani çok da iyi bir video değil ama genel olarak iyi yani. Neyden kötü? Zaten e, videoyu çek, videoya başlarken aklımda çok bir beklenti yoktu. Bir anı olur. Ya bunu anı olur bak, beşinci deyişim. Yeter be. Ama anı olur. Altı oldu. Ee, videoyu da burada kapatalım ya yavaştan. Çünkü büyük ihtimal şu an on dakika falan olmuştur. Kafi. Hani eve gidip ne yapacağım abi? Eve gidip zaten bir protein tozu içerim. Onu da videoya koymama gerek yok yani. Bir ekstra bir şey yok onun. Öyle yani. Yani buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bu kapanışı hiç yapamıyorum. Kapanışla açılışı hiç yapamıyorum ama buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoya beğenirseniz ve yorum atarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Lan saçıma ne oldu? Elektrik çarptı saçıma ya. Ya bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.